Topla şimdi kutuları.
Sen neredesin oğlum burada?
Ya ben oradayım da.
Arkamızda niye güneş var değil mi? Bana güneş hep arkandan vurmuş.
Gölgen hep önünde. Yer zaten kara.
Şu anda. Şimdi şuradan ee, bir saniye başlıyoruz. Şu an çevirmişim ya.
Programa gel.
Yok, şu an açık ama.
Yenile bakayım yayını.
Güneş hep arkandan vurmuş. Şöyle yapacağız.
Tamam açık.
Canlıya basalım be. Alıyorum, hazır mısın? He?
Hı hı.
Şu anda hazır mısın? Hazırsan hazırım de başlıyorum.
Alırız abi.
Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyerek şuradaki dört tane yeşil kutuyu çekiyorum. Başlıyorum abi. Yapacak bir şey yok.
Başla abi, neyi belki daha başlayalım.
He?
Başla.
Tamam, ilk önce şunu çekeceğim. beş tane. beş tane çektim. İşine baksın o. Şunun da dört tanesi kalmış. Bunu da çekeyim. Bunda da iki tane kalmış. Bunu da çekeyim. Bunda kırk tane var.
Diğer yere dolan istersen.
Bir oraya bakalım. Evet, yeşil kutudan on bir tane Manes bir, iki ve dörtte Eslant dahil olmak üzere tüm slotlara dolaşacağım demiş. Ne alaka?
yirmi altıya da bir tane gelme şey mi alsan?
Ne?
Verme.
Niye açıyorsun şunu açsana.
yirmi altıya da bir tane mavi al lan.
Hadi seni mi kıracağım? Bir tane de mavi alıyorum. Al. Onu da buradan niye aldıysak. Evet, on bir tane e, yeşil kutu ve bir tane mavi kutudan bakalım ne düşecek. Ben merakla bekliyorum şu anda.
Yayına geldi. Şarkımızı da aç.
Buradan başlıyorum. Ha, dur, bizim şarkımız vardı. Hemen de onu açalım. Neydi moruk?
Ankara'nın bağlarda.
Ankara'nın bağları. Hemen giriyoruz. Büklüm büklüm yollara.
Reklamlarda olmasa.
Herkesin ayakkabıcısı
Geçtik. Heh.
Hayır.
Başlıyoruz. Bu muydu? Bu yeşil değil mi?
Forvet'in şirine, evet.
Mavi hangisi lan? Bu mu?
Onun içinde ya.
Black diyor oğlum. Bu ne?
İkinci ikinci.
Kırılıyor.
Bak.
Salamander Stop artı iki düştü. Hadi oğlum. Oh, boneler geliyor. Oh. Hadi oğlum. Durandal'ın bende ne işi var abi? Durandal'la benim ne işim olur ya?
Bu nedir be abi?
Geldi mi? Ya Scorpion Shield ben ne yapayım abi ya? Hadi abi. Zaten çitin düşmese olmazdı. Bağları da büklüm büklüm yolları. Hadi abi büklüm büklüm. Veli Mustafa ben ne yapayım ya? Çok kötü düşüyor lan. Niye böyle oldu? Geliyor ya, bir tane atması lazım şu anda bir şey. P K'ya bir mage lazım diyor. Al sana. Olan bütün olay. Al. Evet beyler, bir e, hüzünün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. E, çıkan itemler işte burada. Rogue Yeşerler, Çitin, Scorpion Bow zaten beş para etmez. E, Scorpion Side falanlar filanlar. Bütün olay buradan ibaret. Neyse, geçmiş olsun bize. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Nerede?
Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Durdur. Şeyi durdursana.
Nerede? Yeşil kutusunu gördük kanka.
Ne yapacaksın ki? Ha, artı basayım diyorsun. Öyle mi? Artı mı basacaksın? Neye basacaksın ki? Basılacak bir şey yok ki.
Yorganım var da yün basma yorganım var. O yar senin derlerse de on koyun kurbanım var. O yar benim derlerse on koyun kurbanım var. Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldun da kaldıramıyorum kolları.
Mesela vardı ya.
Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldun kaldıramıyorum kolları.
Yeşil kutusunu gördük kanka.
Ankara'nın bağlarda büklüm.
<laughs> Ankara'nın bağları. Hüzünlendim mi kral?
Abi yeşil kutuyu tutturdun ya. Yeşil kutudan bir şey çıkmıyor ya. Bize çok bal geldi o.
Geçen kırdırdık, iki tane ebe attı.
Tabii ya.
O geç yani. Sonra ben gitti gittim iki tane kutu aldım öylesine. Canım sıkıldı. Gittim iki tane kutu aldım. Bir tane ilk kırdırdım H B attı. Bir tane daha yeni attı. Scorpion yine atmıştı. Sonrasında bir şey yok zaten.
İçimde acı kaldı. Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yolları.
Ne zaman sarhoş oldum.
Kaldıramıyorum kolları.
E? Kaçta yandı lan o?
Dörtte.
Demek ki beyler bugün bizim şansımız sıfır sıfır sıfır. Oha lan, o da mı yandı? Şaka gibi. Yandı. Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun beyler. Gelmeyen izleyicilerin de ben ta amına koyayım.
<laughs>
Almayı yüke koydum da ağzını büke koy.